Evet, geldik şimdi modern tiyatroya. Modern tiyatro, Batı tiyatrosunun etkisinde şekillenmiş ve gelişmiştir. Yani Avrupalıların işte komedi, trajedi, dram denen o üç türün gölgesinde gelişmiş tiyatrodur. Osmanlı'da batılılaşma hareketi üçüncü Selim ile başlamış, ikinci Mahmut ile devam etmiştir. Modern Türk tiyatrosunun ilk eserleri de işte Tanzimat döneminde yazılmış, yayımlanmış ve oynanmıştır. Biz biliyoruz zaten Şinasi'den. Ama bundan önce de var. Osmanlı'da mesela ilk opera bin yedi yüz doksan yedide üçüncü Selim döneminde Topkapı Sarayı'nda mesela sergilenmiş, oynanmış. İlk kez yabancı bir eser Türkçe olarak, bakın ilk kez yabancı bir eser Türkçe olarak bin sekiz yüz elli sekizde Noam Tiyatrosu, ki bu bizim e, ilk tiyatro binalarımızdan bir tanesidir. Diğer adı Gedikpaşa Tiyatrosu'nda oynanmıştır. Bunu da bilmek lazım. Osmanlı'da ilk yerli tiyatro salonu bin sekiz yüz altmışta Abdülhamid, Abdülmecit döneminde Dolmabahçe Sarayı'nda açılmıştır. Bakın, Şinasi'nin Tercüman Ahval gazetesinde parça parça yayımlanan, biz buna tefrika diyoruz. Tefrika usulü parça parça yayınlanmaya. Şair Evlenmesi isimli eseri ilk yerli tiyatro, ilk komedi örneğimizdir. Çok önemli. Modern Türk tiyatrosunun temelini oluşturan ilk tiyatro okulunun adı da Darül Bedai'dir. Darül Bedai e, Osmanlı'da açılan ilk tiyatrodur. İlk modern tiyatro binasıdır. Batılı anlamda Türk tiyatrosunun kurucusu Muhsin Ertuğrul kabul edilir. E bunu da geçen hafta modern tiyatroculuğu, Cumhuriyet dönemi tiyatroculuğu anlatırken söylemiştik. Cumhuriyet dönemi tiyatrosunun, modern tiyatronun kurucusu Muhsin Ertuğrul. bin dokuz yüz yirmide Darül Bedai tarafından sahnelenen bir oyunda rol alan Afife Jale sahneye çıkan Müslüman ilk Türk kadın olmuştur. Evet, Müslüman Türk, Müslüman sahneye çıkan Müslüman ilk Türk kadını Afife Jale'dir. Bu ismi de yine çok duyacağız. Darül Bedai denen bu ilk modern Türk tiyatro binamızda ilk profesyonel temsil Hüseyin Suat Yalçın, Hüseyin Cahit Yalçın'ın kardeşi bu. Servet Fünun döneminden. Emil Fabre'nin uyarladığı Çürük Temel adlı oyunu bin dokuz yüz on altıda oynanmış. Demek ki ilk profesyonel oyunumuz e, arkadaşlar bir e, çeviriymiş, bir uyarlamaymış. Hüseyin Suat Yalçın'ın Çürük Temelleri. Darül Bedai'de sergilenen ilk yerli oyun. Bakın bu e, uyarlamaydı. İlk yerli bize ait oyun. Yine Beşhececilerden Halit Fahri Ozansoy'un manzum olarak kaleme aldığı Baykuş'tur. Bu da çok önemli. Cumhuriyet döneminde oynanan, Cumhuriyet kurulduktan sonra oynanan ilk yerli telif oyunumuz Vedat Nedim Tör'ün İşsizler adlı eseri olmuştur. Yine bu da önemli.
Anadolu köylüsünün durumunu yansıtan köy konulu ilk oyun Faruk Nafiz Çamlıbel'in bin dokuz yüz yirmi beşte sergilenen Canavar adlı oyunudur. Cumhuriyet döneminde demek ki ilk köylü oyunumuzmuş. bin dokuz yüz otuz dörtte Darül Bedai'nin ismi, ismi İstanbul Şehir Tiyatrosu olmuştur. İsim değişikliği oluyor. bin dokuz yüz otuz beş otuz altı döneminde Muhsin Ertuğrul Çocuk Tiyatrosu'nu kuruyor. Çok önemli. Yine bin dokuz yüz kırk altıda da devlet tiyatroları kurularak modern tiyatro zirveye kadar taşınmış oluyor. Şimdi geldik biz bu modern tiyatrosunun temelini atan batılı tiyatrolara. İlki trajedi, diğer adı tragedya. Evet, şimdi trajedi kelime anlamı keçi sesi demektir. Keçi sesi. Şimdi nereden geldiğini anlatacağım buna. Şimdi trajedi Batı'da yani Avrupa'da görülen ilk tiyatro oyunudur. Ee, tiyatro bir dinsel törenden doğmuş. Ee, Yunanlılar için çok böyle e, önemli bir tanrı var. Şarap tanrısı Dionysos diye geçer. Bu şarap tanrısı, şarap e, yine e, Yunanlar için kutsal bir içecektir. Bu e, şarabın yapılması için de ham madde üzümdür. Üzümlerin toplandığı döneme de bağ bozumu denir. Bağ bozumu dönemi Yunanlılar için çok önemli bir dönemdir. Üzümlerin çok olması, bereketli olması için Yunanlılar o dönemde Tanrı'ya dua ediyorlar. Ve yine kutsal bir hayvan var, keçi. Keçi de Tanrı'ya kurban edilen hayvan. Keçileri kurban ediyor din adamları. Sonra da bu keçilerin derilerini sırtına geçiriyor. Keçiler gibi ses çıkartmaya başlıyorlar. Neden? İşte biz de sana bu kurban edilen hayvan gibi aciziz. Sen bizi gör, üzümlere bize bol ver diye. Zamanla bu çıkarttıkları keçi sesi ile yapılan bu tiyatro, acıklı tiyatro, hüzünlü tiyatro, hüzünlü gösteri daha doğrusu dini tören tiyatroya dönüşüyor. Demek ki aslında dünyada tiyatro bir dini törenden doğmuş. Ve bu dini törende Yunanlıların şarap tanrısına adadıkları kurban törenlerinden, Dionysos'a adadıkları kurban törenlerinden doğmuş ve bu tiyatronun ilkin adı da trajediymiş. Trajedi de keçi sesinde, keçi sesi olduğunu anladık. Seyirciye hayatın acıklı yönlerini göstermek, ahlak ve erdemi anlatmak için yazılmış tiyatrodur. Demek ki amacı budur. Bir, acıklı yön olacak. İkinci, ahlak ve erdemi anlatacak insanlara. Heyecan, korku ve acıma hissi oluşturarak seyirci etkilemeyi amaçlar. Peki geldik özelliklerine. Bir, çok iyi bileceğiz ki bunun tam tersi, özelliklerinin tam tersi neredeyse komedide olacak. Bu yüzden özelliklerini karşılaştırarak bilmemiz lazım.
Konularını tarihten ve mitolojiden alacak. Kahramanlar kesinlikle trajedide sıradan kahramanı göremeyeceğiz. Kahramanlar tanrı, tanrıça ve soylulardan oluşacak. İnsanoğlunun kötü duyguları kötü sonuçlara bağlanacak. Birbiri ardınca süren koro ve diyaloglardan oluşacak. Bu değişmeyecek. Batı'daki hem trajedide hem komedide hem de dramda bu ana değişmez unsurdur koro ve diyalog. Korolar ise şarkı ve danslarla söylenen lirik bölümlerdir. Kötü, çirkin sayılabilecek söz ve davranışlarda sahnede yer verilmez. Yani vurma, yaralama, öldürme gibi e, insana hoş gelmeyen davranışları trajedide kesinlikle sahnede göremiyoruz. Bunları sahnenin arkasından ancak ses olarak veriyorlar. İlk örnekleri şiir biçimdedir. Yani e, Batı'da yirminci yüzyıla kadar kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar düz yazı trajedi yoktur ve bütün bir manzum olarak yazılır ve beş perde olmak zorundadır. Tamam, beş perde yazılır. Demek ki beş perde olacak. E, Bir trajedi olabilmesi için beş perde olacak ve şiir şeklinde olacak manzum. İşte tiyatronun şiir şeklinde olanına da biz dramatik tiyatro, dramatik şiir diyoruz. Dramatik şiir. Eğer dramatik şiir diye bir şey gördüğünüz zaman onu gelip de dram, acıklı konular işleyen değil, şiir şeklinde yazılan tiyatrolara dramatik şiir denir. Bunu da bilelim. Klasik bir dil ve üslup anlayışıyla yazılır. Yani sıradan bir üsluba yer verilmez. Krallar, kraliçeler, tanrılar, tanrıçalar kahramansa bunlar sokaktaki insanın dilini kullanmaz. Üslupta soyluluk aranır. Üç birlik kuralına uyulur. Yani olay, zaman, yer birliği. Biraz sonra onu da yine üzerinde duracağız. Neymiş bunlar? Zaman birliği. Olay yirmi dört saat yani bir gün içinde geçmelidir. Yer birliği. Olayın baştan sona kadar aynı yerde geçmesi gerekir. Oyun, olay bir, o, oyunun tek bir olay, ana olay çevresinde gerçekleşmesi gerekir. Şimdi o dönemde, şimdi biz ilkel bir dönemden bahsediyoruz. Oyunun çıktığı bir dönemde sahneyi sürekli değiştiremezsin. Bu yüzden sahne e, sabit kalmış, bir oyun olmuş ve zamanlar arasında geçiş yapmamışlar. Çünkü zamanlar arasında geçiş yaparsan sahne değiştirilecek. Bu yüzden bunu bir kurala bağlamışlar. Üç birlik kuralına demişler uyacaksın. Sen yirmi dört saatte olacak bir olayı anlatacaksın. Aynı yer olacak, olay aynı yerde geçecek ve tek bir olay olacak demişler ve bunu kurala bağlamışlar ve bu kurala da çok sıkı bir şekilde trajedide bağlanmış. Trajedinin şu özelliklerinin hemen hemen hepsi de klasisizm denen akımın da özellikleridir. Yani biz trajediyi çalışırken aslında aynı zamanda klasizme de tekrar etmiş oluruz. Peki başlıca temsilciler dedik ki biz buna Ee, Yunan'da kurulmuştur dedik. Trajedinin kurucusu Yunanlı Tepsis denen birisi. Ama e, bundan daha çok da en ünlü trajedi yazarı olarak üç kişi ön plana çıkmış. Aiklos, Euripides, Sofokles denen üç tane Yunanlı tarihteki en önemli trajedi yazarlarıdır. Bunları bilmemiz lazım. Ama Fransız edebiyatında ise üç tane, iki tane de on yedinci yüzyılda çok önemli bir Fransız var. Toplam beş tane gelmiş geçmiş en önemli trajedi yazarlarını görüyoruz biz. Üç tane Yunanlı Aiklos, Euripides, Sofokles, iki tane de Fransız Corneille ve Racine. Ki bunlar zaten klasizmin temsilcileridir. Bunları da yine bilmemiz gerekiyor. Türk edebiyatında ise ilk trajedi yine o Tanzimat döneminde Ali Haydar Bey'in yazmış olduğu Sergüzeşt-i Perviz'dir. Bunu da bizden bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ali Haydar'ın demek ki Sergüzeşt-i Perviz adlı manzum eseri Türk edebiyatında yazılmış ilk trajedi imiş. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Peki. Eser bilmemize gerek yok. Yani son dönemde sormuyorlar. Sadece Aiklos'un bir ismi, bir kulak dolgunluğu olması yeter. Agamemnon en önemli eseri. Sofokles yine kulak dolgunluğu olsa yeter. Elektra. Euripides kulak dolgunsu Ifigenia adlı şu eseri kulak dolgunluğu yeter. Corneille'nin Le Cid, bu İspanyolların meşhur destanının tiyatro halidir bu. Bir de Racine'den, Racine'den Andromaque, belki kulak dolgunluğu olsa yeter. Peki geldik şimdi komediye. Klasik komedi. Komedi de yine o dini törenlerden doğmuştur. Ee, ve trajedinin kurallarının e, yıkıldığı, kurallarının biraz daha esnetildiği, tersine çevrildiği tiyatro türüdür. İnsanların ve olayların gülünç yönlerini ortaya koymak, izleyenleri güldürmek ve düşündürmek amacıyla yazılmış tiyatrodur. Bakın konular günlük yaşamdan alınır. E, trajedi de tarihten alınacaktı, mitolojiden alınacaktı. Kahramanlar toplumun her kesiminden olabilir. Trajedide soylu olması gerekiyordu. Her türlü bayağı söze, şakaya yer verilir ama trajedide üslupta soyluluk aranıyordu. Ee, yine üslupta seçkinlik aranmaz. Kişilerin her çeşit davranışı sahnede sergilenebilir ama trajedide bunlar sahnenin dışında veriliyordu. Sahnede kesinlikle yoktu. Eksiklerini gülünç biçimde göstererek insanı eğitmek amaçlanır. Birbiri ardınca süren koro ve diyalog bölümleri vardı. Trajediyle aynı. Bunlar değişmez. İlk örnekleri şiir biçimdedir. Yine bu da şekil önemlidir arkadaşlar. Yani manzum yazılması gerekiyor. Manzum ve beş perde.
Evet, beş perde. Yani bunlar beş perde ve manzum. Dört perde olmaz, altı perde olmaz, beş perde olacak. Düz yazı olmaz, şiir şeklinde olacak. Üç birlik kuralına uyma zorunluluğu da var. Demek ki şu beş özellik ortak, gerisi tam tersi oluyor. Koro ve diyaloğun olması, manzum olması, beş perde yazılması, üç birlik kuralına uyulması, trajedi ve komedide ortak olan özellikler. Onun dışındaki özellikler birbirinin tersi oluyor. Evet, üç türlü komedi türü var. Bunları da bilmemiz lazım. Birincisi karakter komedisi. İnsan karakterinin gülünç ve eksik yönlerini, toplumun değer yargılarıyla çatışan aksak ve zayıf yanlarını anlatan komedilerdir. İşte Molière ki önemli Fransız bir yazardır. Önemli klasizmin de önemli temsilcilerinden biridir Cimrisi. Shakespeare'in İngilizlerin çok önemli tiyatrosudur. Venedik Taciri <clears throat> dünyanın en önemli karakter komedileridir. Töre komedisi toplumun gelenek ve göreneklerinden kaynaklanan gülünçlükleri anlatan komedilerdir. Yine Molière'in Gülünç Kibarları, Bilginçlik Kadınlar, Gogol'un Müfettişi, Şinasi'nin ki bizdeki ilk tiyatro Şair Evlenmesi birer töre komedisidir. Bir de entrika komedisi var. Olayların seyircilerin merakını kamçılayacak, onları şaşırtıp güldürecek biçimde anlatıldığı komedilerdir. Bunun diğer adı vaudeville de deniyor buna. Demek ki entrika komedisinin diğer adı vaudeville'miş. Eleştirme ya da düşündürme amaçlanmaz burada. Molière'in Scapin'in Dolapları, Zoraki Hekim, Shakespeare'in Yanlışlıklar komedisi gelmiş geçmiş en önemli entrika komedilerindendir. Peki. Bu türün temsilcisi yine bu türün de ilk temsilcisi eski Yunan edebiyatından Aristofanes'tir arkadaşlar. Bunu bilmemiz lazım. E, Aristofanes, bunu Aristo, e, Aristo ile karıştırmıyoruz. Bu Aristofanes ilk komedi yazarıdır. Yine Fransız sanatçılardan ki az önce de üzerinde durduk, Molière komedi türünün en önemli temsilcisidir. Türk edebiyatında batılı anlamda ilk tiyatro yapıtı Şinasi'nin Şair Evlenmesi olduğunu bileceğiz. Molière'in Tartüffe, Cimri, Kibarlık, e, Kibarlık Budalası mutlaka bilmemiz gerekiyor ki Molière'in hemen hemen bütün eserlerini Tanzimat'ı işlerken söylemiştik. Ahmet Vefik Paşa, Direktör Ali Bey e, ve Theodor Kasap dilimize uyarlıyor, çeviriyor, onları bileceğiz. Aristofanes'in de şu anda dünyada da yine hala oynanmaya devam eder. Eşek arıları, kurbağalar, kuşlar da onun önemli yine e, komedi eserleridir. Geldik şimdi üçüncüye, batıdaki son tiyatro türü. Dram da şudur, on sekizinci yüzyıla gelindiğinde Victor Hugo diyor ki, hayat diyor sadece acıklı yönlerden ibaret değil. Hayat sadece de komik yönlerden ibaret değil. Hayatın içinde hem acıklı hem de komik yönler vardır. O zaman tiyatro bu ikisini birleştirmeli diyor ve trajediyle komedinin bütün özelliklerini karıştırarak yeni bir tür ortaya koyuyor. Dram. Demek ki on sekizinci yüzyıla kadar Avrupa'da sadece iki tiyatro varmış.
O da trajedi ve komediyken on sekizinci yüzyılda Victor Hugo ile birlikte karşımıza dram çıkıyor. <clears throat> Hayatı olduğu gibi acıklı ve gülünç dediğine göre trajedi ve komediyi birleştirecek. Yönleriyle sahnede göstermek için yazılan tiyatro. Neymiş özellikleri? <clears throat> Acıklı ve gülünç sahneler bir arada yer alır. Olaylar tarihten ve günlük yaşamdan alır, bakın birleştirilmiş. Olaylar çirkin bile olsa sahnede gösterilir. Kahramanlar toplumun her kesiminden olabilir. Dil konuşan karakterin sosyal durumuna göre değişir. Şiir ya da düz yazı biçiminde olur. Bakın komedi ve trajedi sadece şiir manzumken bu ikisi veriyor. Üç birlik kuralına uyma zorunluluğu yine yoktur. Nedir onlarla benzer yönleri dersek koro ve diyalog. Sadece dramla trajedi ve komedinin benzer yönü e, koro ve diyaloğun olması. Onun dışında bütün özellikleri e, ya birleştirilmiş ya da kuralları esnetilmiş. Peki şimdi geldik bunların özelliklerine. on dokuzuncu yüzyılda tragedyanın katı kurallarını yıkmak amacıyla meydana getirilmiş söyledim. Zaman içinde sadece düz yazıya yazılır hale gelmiş. Namık Kemal'in Gülnihal, Vatan Yahut Silistre adlı yapıtları dram türünün Türk Edebiyatı'ndaki ilk örnekleri bilmemiz lazım. Victor Hugo'nun e, Hernani ve bu da Crom, Cromwell olacak, bu yanlış olmuş. Cromwell adlı eseri, hatta bunun ön sözü e, dramın ilkelerini ortaya koyar. Hernani bilmemiz lazım. Schiller'in Haydutlar, William Tell'i de yine bu dramın önemli özellikleri. Şimdi bunun dışında da tiyatrolar var. Bunların da şöyle müzikli tiyatro isimlerini bilmemizde fayda var. Melodram kavram olarak bileceğiz. Heyecan verici, acıklı ve duygusal olaylara dayanan müzikli drama melodram deniyor. Opera sözlerinin tümü ya da çoğu koro, solo, düet biçiminde şarkılı olarak söylenen müzikli tiyatro. Operet eğlenceli, hafif konulu, içinde bestesiz konuşmalar da bulunan müzikli tiyatro. Vaudeville, az önce de söyledik, entrika tiyatrosunun diğer adı. Hareketli, eğlenceli bir konuya dayanan, içinde şarkılara da yer verilen hafif komedi. Bale, konusu türlü dans ve davranışlarla anlatılan müzikli, sözsüz tiyatro türüdür. Revü, operetin daha hafif fakat hiciv, alay, tenkit yollu çeşidi. Skeçte beş altı dakikaya sığdırılan tablolar halinde kısa müzikli oyunlardır. Bir çeşidi de radyo skeçleridir. Şimdi bir de terimler var. Bu terimlerden de bilmemiz lazım. Sınavlarda da çıkar karşımıza. Adaptasyon uyarlama demektir. Ne demek uyarlama? Diyelim ki Molière'in e, ya da Cimri'sini e, çevireceğiz. Orada kilise varsa sen onu camiye çevirdiysen, Alex ismi varsa onu Ahmet'e çevirdiysen bunun adına uyarlama deniyor.
Aksesuar, tiyatro sahnesinde kullanılan eşya. Aktör, erkek tiyatro sanatçısı. Aktrist, kadın tiyatro sanatçısı. Antik tiyatro, eski Yunan Latin tiyatrosuna verilen isim. Dekor, oyunun geçtiği mekanın canlandırılmasını sağlayan eşya, aksesuar ögelerin tümüne dekor deniyor. Diksiyon, tiyatro ve benzeri edebiyat türlerinde dilin müzik karakterlerini başarıyla yansıtabilme yeteneği. Diyalog, iki kişi arasında karşılıklı konuşma. Dramatize etmek, bir olayı canlandıracak bir olayı olduğundan daha acıklı bir şekilde sokma. Dublör, tiyatro ve sinemada bir rolün yedek oyuncusu. Entrika, oyunların merak uyandıracak şekilde birbirine dolanması. Epizot, bu da çok çıkar karşımıza. Bakın iyi bilmemiz lazım. Bir hikayede asıl olaya karışan ikinci derecede önemli olay ya da bunun diğer adı bölüm demektir. Mesela bölüme de epizot denir. Diyelim ki birinci perde, ikinci perde, birinci epizot, ikinci epizot da denebilir. Ya da ikinci derecede olay da denebilir. İki şekli var. Fars, basit olay ve yergilerle dolu halk komedisi. Peri, bu da yine karşımıza çok çıkacak. Masalların tiyatro sahnesinde dramatize edilmesi. Yani masal ögelerini tiyatroya aktarma. Jest, herhangi bir olayı açıklamak için oyuncunun yaptığı el kol hareketi. Kabare, daha çok güncel konuları iğneleyici, taşlayıcı bir biçimde ele alan skeçlerin oynandığı, monologların, şarkıların, şiirlerin söylendiği küçük tiyatro. Yani bunu şu televizyonlarda siyasileri eleştirmek için e, böyle kısa skeçler oluyor. Onlara kabare deniyor. Kanto, Tanzimat döneminde Türk sahnesinde azınlık astiklerce, yani azınlık sanatçılarca bağlatılan oyunlu ve neşeli şarkılar. Koro, eski Yunan tiyatrosunda bir grup erkek ve kadınlardan kurulu şarkıcılar topluluğu. Kostüm, sinema ve tiyatroda rol gereği giyilen kıyafetlerin genel adı. Kulis, sahnenin arkasında bulunan kısım, sahne arkası. Mimik, oyuncuların yaptığı yüz hareketleri. Mizansen, eserin sahneye göre düzenlenip eserin sahneye konulmasına mizansen denir. Monolog, tek kişinin konuşması, meddah gibi. Muhavere, kahramanların konuşması, Karagöz'deki oyun bölüm. Pandomim, anlatımın el, yüz ve beden hareketi, yani sözsüz oyunlara pandomim deniyor. Perde, bir sahne eserinin her bir bölümüne verilen isim. Evet, piyes, gerçeklere uygun ciddi konulu dram, rejisör, oyuncuların rollerini dağıtıp oyunu düzenleyen yönetmen. Repertuar yine karşımıza çıkacak. Opera, operat ve tiyatro topluluklarının bir oyun mevsiminde gösterecekleri eserlerin listesi. Replik, sahne, sahne oyunlarında konuşanların birbirlerine söyledikleri söz parçalarına replik deniyor.
Sahne e, biliyoruz bir oyunun başlıca bölümlerinden her biri. Senaryo tiyatroda yazılı metin. Suflör oyunculara rollerini unuttukları sözleri seyircilere duyuran kişi. Suflör hatırlatıcı demek. Temaşa, oyun, temsil, piyes, tiyatro gibi sahne sanatlarına verilen isim. Temsil, bir tiyatro eserinin oynanması. Trajik, korku, sıkıntı, şiddetli heyecan veren veya korkunç, kötü ölümle sonuçlanan demek. Tirat, bu da yine karşımıza çıkacak. Sahnede kişilerin birbirine karşı söyledikleri uzun sözlere tirat diyoruz. Son iki kavramımız trajikomik, hem acı hem gülünç olayların anlatıldığı tiyatro. Olaylar gülünç ama olay kahramanları acınacak halde veriliyor. Bir de tuluat var, doğaçlama tiyatro, perdeli orta oyunu da deniyor. Tuluat diyor. Son olarak da arkadaşlar geleneksel tiyatroyla modern tiyatronun karşılaştırılması. Burasından zaten bize soru gelecek. Geleneksel tiyatroda gülmece esaslı, modern tiyatroda her konu oynanır. Bizde sadece gelenekselde ise sadece komiklik üzerine kurulmuş. Doğaçlamadır, yazılı metni yoktur, yazılıdır. Prova kesinlikle yapılmaz, geleneksel tiyatro prova yoktur. Sahneye çıkarsın, oynarsın. Ama modern tiyatroda prova vardır. Önceden provalar yapılır. Gelişmiş bir dekoru yoktur. Basit bir dekoru vardır. Ama modern tiyatroda gelinmiş, gelişmiş bir dekor görüyoruz. Kalıplaşmış tipler vardır. Karagöz gibi, Hacivat gibi, Kavuklu gibi, Pişekar gibi. Ama modern tiyatroda her çeşit kişiyi rahatlıkla arkadaşlar görebiliyoruz. Peki bunun dışında biz dün de üzerinde durmuştuk. Bir epik tiyatro vardı. Epik tiyatro, modern tiyatro olarak. Bir de absürt tiyatro vardı. Absürt tiyatro. Bunları da yine bilmemizde büyük fayda var. Epik tiyatronun diğer adı göstermeci tiyatroydu. Göstermeci, göstermeci tiyatro. Onun dışındaki bütün tiyatrolara, şu modern tiyatrolara da benzetmeci tiyatro deniyor. Benzetmeci tiyatro. Bunu bilmemiz lazım. Peki göstermeci ne? Benzetmeci ne? Şunu söyleyelim. Mesela sen bir tiyatroya gittin. Oyundan etkilendin, kendini oyuna kaptırdın. Öyle bir böyle dramatik bir sahne oldu ki bir anda gözyaşı döktüysen oyuna kendini kaptırmışsın demektir. Böyle oyunlara biz benzetmeci diyoruz. Trajedi, komedi, dram benzetmeci tiyatrodur. Yine bizdeki Karagöz, orta oyunu benzetmeci tiyatrodur. Ama e, Köy seyirlik oyunları ise göstermeci tiyatro. Göstermeci nedir? Göstermeci tiyatroda, mesela epik tiyatroda oyuncular sahneye gelir, der ki biz size bir oyun oynayacağız. Lütfen oyuna kendinizi kaptırmayın. Bu bir oyundur, bu bir kurgudur diye seyircilere bunun oyun olduğunu, kurgu olduğunu özellikle aktarırlar. Hatta seyircilerle oyuncular arasında sahnede bir mesafe vardır. Oyuncuların seyircilerin oyuna kendisini kaptırmasını engellemek için. Ve seyirciler oyuncuları eleştirirler, değerlendirirler. İşte epik tiyatro adına bakıp da kahramanlık tiyatrosu demiyoruz. Seyircilerin oyuncuları değerlendirdiği modern tiyatronun adına epik tiyatro adını veriyoruz. Ve bunun da kurucusu bir Almandır. Bertolt Brecht denen bir Almandır. Bizde de bunun ilk örneğini Haldun Taner veriyordu hatırlıyorsanız. Keşanlı Ali Destanı. Evet, absürt tiyatroda uyumsuz tiyatro demektir. Geleneksel ve modern tiyatronun bütün kurallarını ortadan kaldırmayı amaçlayan, toplumların ilginç özelliklerini anlatan ya da böyle tiyatronun içine sirki yerleştiren, şarkıları, türküleri yerleştiren, aklımıza gelecek ne kadar uyumsuzluk varsa görebileceğimiz tiyatrodur. Samuel Beckett denen bir Samuel Beckett denen birisi var. Evet, burada Samuel Beckett'ın e, bu dönemde buradaki Avrupa'daki en önemli temsilcisi o. Bizde ise bizdekini bizim için bilmemiz gerekiyordu. Bizde e, bunun en önemli temsilcisi ki mitoloji e, tiyatrosuyla ünlüydü hatırlıyorsanız onu. E, e, Güngör Dilmen'in Canlı Maymun Lokantası bizde bu türün en önemli örneğiydi. Bunu bilmemiz lazım. Evet, Güngör, Güngör Dilmen'in demek ki Canlı Maymun Lokantası'nı bileceğiz. Evet, absürt tiyatroda Samuel Beckett'ı, Güngör Dilmen'i, epik tiyatroda Bertolt Brecht'i, Keşanlı Ali Destanı ve epik tiyatronun da kesinlikle ama kesinlikle kahramanlık tiyatrosu olmadığını bileceğiz ve böylece tiyatro konusunun sonuna gelmiş olacağız arkadaşlar.